İsmim Muhammed Ali Çakırbeyli. Sosyal Bilimler Lisesi'nde 12D sınıfında öğrenciyim. Eşit ağırlık bölümündeyim. İleride savcı olmak istiyorum. Hedeflerim bu yönde. Buna yönelik çalışmalar yapıyorum ben de. Okulumuza 8. sınıfken neden Sosyal Bilimler Lisesi'ni tercih ettim? İlk etmen imkanlarıydı, öğretmen kadrosuydu. Daha önceden tanıştığım kişiler tarafından öğretmen kadrosu çok övüldü. Buna yönelik bu okula geldim. İlk başta gözlemlerim oldu. Fizik, kimya gibi laboratuvarları gerçekten çekiciydi. Onun dışında tarih sınıfları, coğrafya sınıfları gibi imkanları da vardı. Ardından okula geldik. Her şey çok güzeldi. Eşit ağırlık bölümünü seçtim. Buna yönelik okulumuzda kamplar gerçekleşti. Düzenli olarak 2 haftalık, 3 haftalık kamplarımız oldu. Güzel gidiyor şu an. Denemelerimiz güzel gidiyor. Okulumuz güzel. Hoca kadromuz gerçekten güzel. Bir sıkıntımız yok şu anda. Teşekkürler.
Ben Zehra Nur Rızaoğlu, 12. sınıfım. İleride İngilizce öğretmenliği istediğim için dil bölümünü tercih ettim. Okulumuz bu bağlamda çok avantajlı bir okul. Çünkü yurt dışı eğitimleri oldu giden önceki yıllarda. Öğretmen kadromuz çok iyi dil bölümünde ayrıca. Bu konuda prestijli bir okul diyebilirim. Aynı şekilde okulumuzun yurt imkanları, yemek imkanları var. Herkes bundan yararlanabilir. Ben de yararlanıyorum. Ondan sonra bu bağlamda okulumuzu tercih edebilirsiniz.